Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bu Tanrı'nın sözünü milyonların önünde sunmamız için altın bir fırsat ve Kutsal Kitabın ne dediğini bilmemiz ve eski ahitteki en önemli peygamberlik kitaplarından biri olan Hezekiel kitabının konularını bilmemiz için gerçekten bir fırsattır. Hezekiel'in kitabını incelememizde 33. ve 34. bölümlere ulaştık. Son bölümde Mısır ve Mısır'ın gururu hakkında konuştuktan sonra bugün İsrail evinin bekçisi olarak Hezekiel'den ve sahte çobanlardan ve gerçek çobandan bahsedeceğiz sizlere. Evet, yalancı çobanlar kimlerdir ve gerçek çoban kimdir? Bugünkü bölümün konusu bu. Bölümün başında stüdyoda ağırlamaktan onur duyduğum konuğumuz Yusuf Riyad kardeşe izninizle hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Hayat kardeş.
Sevgili konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Bugünkü çalışmaya birkaç dakika içinde başlayacağız. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yusuf kardeş, 33. ve 34. bölümlere ulaştık. Bize 33. bölüm için başlık verin.
Yani bu bölümde sorumluluk ve de ayrıcalık görmekteyiz.
Evet.
Evet. Kutsal kitapta hizmetkarın sorumluluğundan bahseden en ciddi bölümlerden biri Hezekiel 33'tür.
Evet.
Ve Tanrı halkının ayrıcalıklarından bahseden en büyük bölümlerden biri Hezekiel 34'tür.
Evet.
Bu yüzden hizmetkarın üzerinde ciddi bir sorumluluk ve sürü Tanrı'nın halkı ve 33. ve 34. bölümlerde büyük ayrıcalıklar vardır.
Tamam. Pekala, 33. bölümden bazı ayetler okuyayım.
Rab bana şöyle seslendi. İnsanoğlu, kendi halkına şöyle diyeceksin. Bir ülkenin üzerine kılıç gönderdiğim, ülke halkı aralarından birini seçip bekçi atadığı, bekçi kılıcın ülkenin üzerine yaklaştığını görüp halkı uyarmak için boru çaldığı zaman kim boru sesini işitip de uyarıyı dikkate almazsa, kılıç da gelip onu öldürürse kanından kendisi sorumludur. Boru sesini duymuş ama uyarıyı dikkate almamıştır. Kanından kendisi sorumludur. Uyarıyı dikkate alsaydı canını kurtaracaktı. Ne var ki bekçi kılıcın ülkenin üzerine yaklaştığını görüp halkı uyarmak için boru çalmazsa, kılıç da gelip halktan birini öldürürse, o kişi kendi günahı içinde öldürülmüştür. Kanından bekçiyi sorumlu tutacağım. Bekçiden bahsetmeden önce şöyle diyor. Halkınla konuş ve onlara de ki, bu cümleyi tartışmak istiyoruz. Ona diyor ki, halkınla konuş. Rab neden senin halkın yerine benim halkım demedi? Bizim için açıklar mısınız? Buyurun lütfen.
İki sebep vardır. Resmi sebep olan birinci sebep, Hoşea kitabının dilini kullanarak Lo-Ammi döneminin başlamış olmasıdır. Lo-Ammi kelimesi halkım değil anlamına gelir ve bu yüzden Rab onlar hakkında konuştuğunda halkım diyemez çünkü şu anda onlar halkım değil ya da Lo-Ammi'dir.
O zaman bu reddetme aşaması.
Evet, reddetme aşaması. İkinci şey, halkın durumu ne zaman yozlaşsa Rab onlardan utanırdı. Tabiri caizse yani Musa'nın Sina Dağı'ndan ilk kez çıkarak yasayı kabul ettiği zamanı hatırlıyoruz. Ne yazık ki insanlar altın buzağının etrafında dans ediyorlardı. Rab Musa'ya ne söylemişti? Mısır'dan çıkardığın halkın baştan çıktı dedi. Mısır'dan çıkardığım halkım demedi. Çünkü ne yazık ki buzağıya tapıyorlardı. Ey İsrailliler, sizi Mısır'dan çıkaran ilahınız budur dediler ve Tanrı bir buzağıya benzetilemeyeceği için Musa'ya halkın demiştir.
Doğru.
O artık benim halkım değildir. O benim halkım olamaz. Ya da İbranilere yazdığı mektubun dilini kullanarak bazı tanrısal insanlar hakkında şöyle dediğini söyleyeyim. Bunun içindir ki Tanrı onların tanrısı olarak anılmaktan utanmıyor. Sanki Babil sürgününden önce İsrail halkı olan başka insanlar olduğunu söylemek istiyormuş gibi.
Sanki Rab diyor ki ben İbrahim'in tanrısı ve İshak'ın tanrısıyım ama inkar aşamasında olan bu halka benim halkım değil senin halkın denilebilir.
Evet, doğru.
Bunu söyledikten sonra bekçinin rolünden bahsetmeye başladı Yusuf kardeş. Okuduğumuz ayetlerde bekçinin rolü nedir?
Bekçi kimdir? Bekçi, yaklaşan herhangi bir saldırıya karşı uyarmak için radarların icadından önce eski zamanlarda önemli bir role sahipti. Bütün şehirler kontrolsüz kalmasın diye surlarla çevriliydi. Şehrin her tarafında kuleler vardı ve de bu kulelere çavuş ya da bekçi yerleştirirlerdi. Ben bekçiler gönderdim. Gece gündüz asla sessiz kalmayacaklar. Bugün hapishanelerde ve benzeri yerlerde buna benzer bir şey görüyoruz. Çünkü hapishane duvarlarla çevrilidir ve de kuleler vardır. Gardiyanlar herkesin uyanık olduğundan emin olmak için birbirlerine seslenirler. Bekçi keskin bir görüşe, hassas bir işitmeye sahip olmalı ve yüksek bir sese sahip olmalıydı. Böylece seslendiğinde uyuyanları uyandıracaktı.
Evet.
Çünkü geceleri insanlar uyuyor, bu yüzden uzaktan görebilmek zorundalardı. Tabii ki kör olan birinin bekçi olmaya uygun olması mümkün değil. Ayrıca yaklaşmakta olan orduların en düşük gürültüsünü bile mümkün olduğunca erken duyabilmek için hassas bir işitmeye sahip olmak gerekiyordu. Ve de üçüncü şey, keskin görme ve hassas işitmeye ek olarak sesinin yüksek olması, uyuyan kişiyi uyandırmak için yüksek sesle seslenmesi gerektiğidir. Burada da diyor ki eğer insanlar birini bekçi olarak seçtiyse o zaman bu bekçinin sorumluluğu bir tehlike gördüğü zaman seslenmektir.
Evet.
Eğer insanlar uyarıyı dikkate alırsa o zaman her ikisi de kurtulur. İnsanlar kurtulur ve bekçi sorumluluğunu yerine getirir.
Doğru.
Eğer insanlar dikkate almazlarsa bekçi kendisini sorumluluktan kurtarmıştır ve uyarıya uymayan insanlar günahları yüzünden öleceklerdir. Eğer tam tersi olursa bekçi insanları uyarmasaydı günahlarından dolayı ölecekler ama bekçi kanlarından sorumlu olacak. Rab, Hezekiel'e insanların onu bekçi olarak seçtiklerini söylemez. Çünkü seçmediler. Fakat 7. ayet şöyle diyor, İnsanoğlu seni İsrail halkı için bir bekçi yaptım diyor. Yani onu bekçi olarak seçen İsrail değildir.
Rab onu seçen kişi.
Rab onu seçen kişidir ve bu da sorumluluğu daha ciddi bir hale getirir çünkü onu kuran Rab'dir, insan değil.
Doğru. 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 Bu konuşmayı 10. ayetten başlayarak devam ettirerek, İnsanoğlu, İsrail halkına de ki siz şöyle diyorsunuz, İsyanlarımızla günahlarımız bizi çökertiyor. Onlardan ötürü eriyip yok oluyoruz. Durum böyleyken nasıl yaşayabiliriz? Onlara de ki, varlığım hakkı için diyor egemen Rab, ben kötü kişinin ölümünden sevinç duymam. Ancak kötü kişinin kötü yollarından dönüp yaşamasından sevinç duyarım. Dönün, kötü yollarınızdan dönün. Niçin ölesiniz? Ey İsrail halkı, bu çağrıya sizden yorum istiyorum Yusuf kardeş.
Yani okuduğunuz 10. ayete dönecek olursak, isyanlarımızla günahlarımız bizi çökertiyor. Onlardan ötürü eriyip yok oluyoruz. Durum böyleyken nasıl yaşayabiliriz? Bu Herkesin sormasını dilediğim güzel bir soru ve cevabı tövbeyle. Tanrı Yahudi olmayanlara yaşam için tövbe bahşetti. Kayıp oğul uzak ülkeden döndüğünde babası şöyle dedi: Çünkü benim bu oğlum ölmüştü, yaşama döndü, kaybolmuştu, bulundu. Böylece tövbeyle günahkar hayata kavuşabilir. Sonra sevindirici haberin ve şaşırtıcı lütfun güzel bir sesi olarak vurgulamamız gereken son derece harika sözler var. O şöyle diyor: Varlığım hakkı için diyor egemen Rab. Ben kötü kişinin ölümünden sevinç duymam. Ancak kötü kişinin kötü yollarından dönüp yaşamasından sevinç duyarım. Bu, akıl için bir ifşadır. Egemen Rab, ben kötü kişinin ölümünden sevinç duymam ancak kötü kişinin kötü yollarından dönüp yaşamasından sevinç duyarım diyor. Sonra vicdana bir çağrı görüyoruz. Dönün diyor, dönün, kötü yollarınızdan dönün. Bu ifade tövbe anlamındadır. Pişmanlık çok önemlidir ve sonunda kalbe bir soru gelir. Neden öleceksiniz ey İsrail halkı?
Neden öleceksiniz? Geri dönmezseniz günahlarınızda öleceksiniz.
Doğru.
Tamam. 12. ayet. Sen ey insanoğlu halkına de ki, doğru kişi Tanrı'ya baş kaldırırsa doğruluğu onu kurtarmaz. Kötü kişi kötülüğünden döndüğü zaman kötülüğü yıkımına neden olmaz. Bu ayeti açıklığa kavuşturmak için de tartışmamız gerekiyor.
Evet, burada Tanrı'dan tövbe eden günahkara lütufla sunulan doğruluktan bahsetmiyor. Çünkü bakın bu doğruluk henüz ortaya çıkmamıştı. Romalılar bölüm 3 ayet 21'de ise şöyle okuyoruz.
Tanrı'nın doğruluğu bilinir kılınmıştır.
Kesinlikle, ama şimdi Tanrı'nın doğruluğu bilinir kılınmıştır. Şimdi ne zaman? Mesih gelip çarmıhta öldüğünde. Bundan önce yasanın doğruluğu vardı. Bakın burada yeryüzünde yaşam ya da yeryüzünde ölüm veren yasanın doğruluğundan bahsediyor. Bu yüzden şöyle der. Bu yüzden insanoğlu halkınıza de ki, eğer doğru olan biri itaatsizlik ederse, o kişinin eski doğruluğu hiçbir şey ifade etmeyecektir.
Kişinin doğruluk kredisi günah işlediğinde yardımcı olmayacaktır.
Evet, tek bir günah bile ortadan kaldırmaz ve tam tersi kötü kişi kötülüğünden döndüğü zaman kötülüğü yıkımına sebep olmaz.
Doğru.
Bu yüzden burada Tanrı'nın lütfu henüz ifşa edilmediği için dünyevi bir halk olarak uygulamaları gereken yasanın çalışmalarının bir sonucu olarak yeryüzündeki doğruluktan bahsediyor. Tanrı'ya şükrediyoruz. Çünkü şu anda Rabbin lütufla herkese ve iman eden herkese doğruluğu sunmuş olduğu parlak lütuf çağında yaşıyoruz. Evet.
13. ayet, doğru kişi için kesinlikle yaşayacak desem ama o doğruluğuna güvenip de kötülük yapsa, yaptığı doğru işlerin hiçbiri anımsanmayacak, yaptığı kötülükten ötürü ölecek. Çünkü her kim tüm yasayı yerine getirirse ve yine de sadece bir noktada tökezlerse hepsini çiğnemekten suçlu.
Doğru.
İsterseniz bir rapor izleyip ardından konuklarımızdan soru alalım.
Gerçek tövbe, Tanrı'nın eski halkının bireyler olarak ihtiyaç duyduğu önemli şeydi. Çünkü geçmiş doğruluk, içlerinden biri günah işlediğinde onları artık yargıdan koruyamazdı. Günah işleyen doğru kişinin daha önce doğru olmasına rağmen yaşamasına izin verilmeyecek ve eğer kötü olan biri tövbe ederse o kişinin eski kötülüğü ona yargı getirmeyecektir. Eğer kötüler kötülüğünü kabul eder ve günahını terk ederse merhamet, bağışlanma ve lütuf bulacaktır. Bu lütuf vaadi kesinlikle Tanrı'nın önceki günahların, yani Tanrı'ya geri dönen ve günahlarından tövbe eden eski ahitin inanlılarının günahlarının bağışlanmasında doğruluğunu bildirdiği Mesih'in çarmıhta yaptığı iş üzerine kurulmuştur. Tanrı Mesih'i kanıyla günahları bağışlatan ve imanla benimsenen kurban olarak sundu. Böylece adaletini gösterdi. Çünkü sabredip daha önce işlenmiş günahları cezasız bıraktı. Bunu adil kalmak ve İsa'ya iman edeni aklamak için şimdiki zamanda kendi adaletini göstermek amacıyla yaptı.
İnsanoğlu, İsrail'in viran olmuş kentlerinde yaşayanlar İbrahim'in tek kişiyken ülkeyi miras almıştı. Oysa biz kalabalığız. Ülke miras olarak bize verilmiştir diyorlar. Yani ülkenin İbrahim'e verilmiş olması ve bizim mülkiyetimiz olmasıyla ne demek istiyor? Bunu bize açıklar mısınız?
Yusuf kardeş,
Yani bu bize Vaftizci Yahya'nın sözlerini hatırlatıyor ve kendinize şöyle diyebileceğinizi sanmayın.
babamız olarak İbrahim var.
Babamız olarak İbrahim var. Ne yazık ki burada Tanrı'nın İbrahim'e sadece bir kişiyken toprağı verdiğine göre <laughs> o zaman çok daha fazlasını hak ettiklerini varsaydılar çünkü onlar çoktur.
Evet, doğru. Evet.
Bu bir sayı meselesi mi? Ne garip. Garip bir mantık. O sadece bir adamdı ama sadık bir inanandı. Sen çoksun ama sen kötüsün, ahlaksızsın, katilsin ve kana susamışsın. Evet, ikisi arasındaki karşılaştırma nedir?
Evet.
Sanırım Yuhanna 8'de okursak bu daha açık olurdu. Yuhanna 8'de Tanrı'nın Yahudilere bedene göre onun soyundan gelme anlamında sizin İbrahim'in soyundan olduğunuzu biliyorum dediğini okursak bunun daha açık olacağını düşünüyorum. Ama siz İbrahim'in çocukları değilsiniz. Çünkü İbrahim'in çocukları olsaydınız, İbrahim'in yapmış olduğunu yapardınız.
Onlar resmi olarak İbrahim'in çocukları ama İbrahim'in imanına sahip değiller.
Doğru.
Tamam. Yusuf kardeş 30. ayetten başlayarak bu sözlere tepkilerini göreceğiz.
Evet.
Sana gelince insanoğlu, halkın duvarların yanında ve evlerin kapılarında senin hakkında konuşuyor, birbirlerine şöyle diyorlar: gelin ve Rab'den gelen mesajı dinleyin.
Halkım her zaman yaptıkları gibi size geliyor ve sözlerinizi duymak için önünüzde oturuyorlar. Ama onları uygulamaya koymuyorlar. Ağızları sevgiden bahseder ancak kalpleri haksız kazanç için açgözlüdür. Gerçekten de onlar için güzel bir sesle aşk şarkıları söyleyen ve bir enstrümanı iyi çalan birinden başka bir şey değilsiniz. Çünkü sözlerinizi duyuyorlar ama onları uygulamaya koymuyorlar. Bütün bunlar gerçekleştiğinde, ki kesinlikle gerçekleşecektir, o zaman aralarında bir peygamberin olduğunu bileceklerdir. Hezekiel aracılığıyla Rabbin sözlerine verdikleri yanıtta ne görüyorsunuz?
İçinde yüzlerce yıl sonra Edomlu Herod'da tekrarlanan aynı resmi görmekteyim. Kendi karısı ve erkek kardeşi hayattayken kardeşinin karısıyla evlendi. Bu yüzden şüphesiz bir zina var. Yahya ona kardeşinin kardeşinin karısına sahip olman yasal değil diyordu. O Yahya'ya düşkündü. Bu yüzden onu birçok kez saraya getirdi ve memnuniyetle dinledi. Onun vaazlarına düşkündü. Görünüşe göre Yahya vaaz verirken bağırıyordu ve insanları duygusal olarak etkileyen bu vaaz tarzını seven insanlar var. Burada Hezekiel'e düşkün olan bazı insanlar da var. Vaazlarını memnuniyetle dinlerlerdi ve sadece onlara hayran kalırlardı ama söylediklerinin hiçbirini uygulamazlardı. Ve de Rab bu durumu güçlü sözlerle tanımlamaktadır. En güzel konuşma, en güzel konu ve en güzel ses. Gerçekten de onlar için güzel bir sesle aşk şarkıları söyleyen ve bir enstrümanı iyi çalan birinden başka bir şey değilsiniz. Konu güzel, özlemler, özlemler ve aşk. Sesi güzel olan biri ve aynı zamanda güzel müzik çalma. Kim böyle bir şey duyarsa kesinlikle şöyle der, vay canına.
Vay canına.
Ya sonra Tanrı senin vay canına demeni istemiyor.
Evet.
Tanrı tövbe etmenizi istiyor.
Doğru.
Herod'un yapmadığı şey bu. Buradaki insanlar da bunu yapmadı.
Yusuf kardeş bu imgenin şimdiye kadar kiliselerde, ibadet yerlerinde Tanrı'nın sözlerini duyanlar arasında sadece belirli bir hizmetkarın sözlerine hayran olan insanlarla dolu insanlar arasında tekrarlandığını görmüyor musunuz? Ancak ayrılır ayrılmaz her şeyi unutuyorlar.
Tabii ki çünkü geçmişte yazılmış olan her şey bize öğretmek için yazılmıştı, değil mi? Rabbin amacı 2500 yıl önce olanları bize anlatmak değil, bizi uyarmaktır. Bunlar örnek olarak başlarına geldi. Bizim için uyarı olarak yazılmıştır bunların hepsi.
Sözü duymakla kalmayın, sözün uygulayıcıları da olun.
Evet.
Yoksa kendinizi aldatmış olursunuz.
Evet. Evet.
33. bölümün konusunun hizmetkarın sorumluluğu olduğunu ancak 34. bölümün konusunun Rabbin halkının ayrıcalıkları olduğunu söylediniz. Bu ayrıcalıklar neler?
Bölüm kötü çobanlardan bahsederek başlıyor ama Tanrı'ya şükür bölüm kötü çobanlarla bitmiyor. Fakat kendisi hakkında iyi çoban olduğunu söyleyen ve kendisi için koyunların büyük çobanı denilen kişiyle biter. Peki o kimdir? O Rab İsa Mesih'tir. Şunu söyleyebilen herkes kutsanmıştır. Rab benim çobanımdır.
Çünkü sonuç şöyle olacaktır, eksiğim olmaz.
Bu sahte çobanların günahları nelerdir? Ne yaptılar?
Yani ikinci ayete bakın. Vay kendi kendini güden İsrail çobanlarına, çobanların sürüyü gütmesi gerekmez mi? Yağ yiyor, yünü giyiyor, besili koyunları kesiyorsunuz ama sürüyü kayırmıyorsunuz. Ne yaptın ve ne yapmadın? Zayıfları güçlendirmediniz, hastaları iyileştirmediniz, yaralıların yarasını sarmadınız, yolunu şaşıranları geri getirmediniz, yitikleri aramadınız. Elbette daha sonra Mesih'in ne yaptığını göreceğimiz zaman, Mesih'in tam tersini yaptığını göreceğiz. 11'den 17'ye kadar olan ayetler boyunca Mesih'in yapmış olduğunun tam tersi olduğunu görüyoruz. O, yoldan çıkanı arayan, kırılanları iyileştirendir. Hamd O'nadır, onun bakımından zevk alan herkes kutsanmıştır.
Rabbin çoban olduğu söylenir. Elbette Mezmur 23'ün çoban mezmuru olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ancak Mezmur 22 kendini koyunlar için feda eden çoban hakkında konuşur. Lütfen daha sonra yaşamın tüm yollarında bizimle birlikte yürüyen çoban olmak için kendini koyunlar için feda eden çoban hakkında bize yorum yapın.
Yani koyunlar için kendini feda eden çobanla ilgili olarak onu Yuhanna İncil'i 10. bölümde görüyoruz. Mesih Yuhanna 10'da ne söylemiştir? Benden önce gelenlerin hepsi hırsız ve hayduttu demiştir. Evet. Hırsız ancak çalıp öldürmek ve yok etmek için gelir. Bense insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim. Ama Tanrım biz öldük. Hayatı nasıl alabiliriz? Ben iyi çobanım. İyi çoban koyunları uğruna canını verir. Bu nerede oldu? Golgota'da bahsettiğiniz Mezmur 22'de. Evet, Mesih 22. mezmurda ağzını açtı. Tanrım, Tanrım, beni neden terk ettin? Bu nedenle 23. mezmurda koyunların ağzını açmasını mümkün kıldı. Rab çobanımdır, eksiğim olmaz demiştir. Evet.
Ve hiçbir kötülükten korkmayacağım.
Doğru.
Çünkü sen benimlesin.
Doğru.
Çağlar boyunca halklarını avlayan dini veya siyasi liderler olsun halkların liderleri olmuştur.
Evet. Doğru.
Ama yeryüzü Mesih'in kişiliği gibi kimseyi görmedi.
Evet.
Çünkü iyi çoban koyunlar için hayatını feda eder. Bu yüzden kim herhangi bir dini veya siyasi liderden korkuyorsa kendisini koruyabilecek olan Rab'be bıraksın.
Bu kitapta iki kez okuduk ki, genç bir aslan olan ve av yakalamayı öğrenen bir kral ve insanları yuttu.
Doğru.
Halefi de öyle insanları yuttu. Ama hayatını insanlar için ortaya koyan kim?
Evet.
Sadece bir tane.
Doğru.
Hepsi yaşamak için yiyip bitiren avcılardır. Ama koyunlar için kendini feda eden tek bir çoban vardır.
Yaşamamız için öldü.
Ona yücelik olsun.
Şimdi konuklarımızdan soru alacağız.
23 ve 24. ayetler şöyle der. Onların üzerine bir çoban yerleştireceğim. Kulum Davut onlara bakacak ve çobanları olacak. Ben Rab, onların tanrısı olacağım. Ve kulum Davut da onların arasında prens olacak. Ben Rab konuştum. Bu sözler Davut'tan yüzlerce yıl sonra söylendi. Davut tekrar geri dönecek miydi?
Önemli bir soru. Sürüye karşı görevlerini yerine getirmede başarısız olan sahte çobanlar vardır. Ve büyük bir sadık çobanın bu halkı toplayacağına dair bir söz vardır ve Davut'a bir referans vardır. Davut'a yapılan atıf ne anlama geliyor? Dönecek mi?
Davut'un tekrar döneceğini düşünen herkes yanılıyor çünkü bunu kutsal kitapta bulamıyoruz ve Davut'un burada Rab İsa Mesih'i kişisel olarak kastettiğini düşünenler de yanılıyor. Gerçek şu ki kişi Davut'un soyundan gelecek ve gelecekte bu halka hükmedecek ve de Mesih değildir çünkü kendisi için günahlı bir sunuda bulunacaktır. Mesih'in günah sunusuna ihtiyacı olması çok uzaktır. O Davut'un kendisi değil, Davut'un bir çoban yüreğine, sevgi dolu bir yüreğe sahip olacak soyundan biridir. Bu ayetlerde çok fazla bereket vardır. Bakın örneğin 26. ayette şöyle okuruz. Onları da dağımın çevresinde bereketli kılacağım. Sonra 29. ayette şöyle der. Onlar için ünlü bir fidanlık yetiştireceğim. Yani Mesih. Bu yüzden Mesih, onlar üzerinde hüküm sürdüğünde insanların tadını çıkaracakları birçok kutsama vardır. Sen benim koyunlarımsın, Meram'ın koyunlarısın ve ben senin Tanrınım. Egemen Rabbi ilan ediyor der.
Yusuf kardeş Hezekiel'e halkınla konuş ve onlara söyle diyerek 33. bölüme başlayan o 34. bölümü şöyle bitirir. O zaman bilecekler ki ben Tanrıları Rab, onlarla birlikteyim ve onlar İsrailler benim halkımdır.
Doğru.
Egemen Rabbi ilan eder. Sen benim koyunlarımsın. Meram'ın koyunlarısın. Sen insansın ve ben senin Tanrınım diyor Egemen Rab. İki ayet üzerinde bunları söylüyoruz.
Evet.
Şimdi sormak istiyorum. Bu restorasyonda ne görüyoruz?
Bu nihai kutsamadır.
Doğru.
Yani kehanetin amacı yargılamanın kendisi değildir. Asıl amaç bu değil. Nihai hedef, nihai restorasyon ve nihai kutsamadır. Siz insansınız derken gerçek koyunları kastetmez ve benim sevincim insanların oğullarıylaydı diyen Tanrı'nın amacının yerine getirilmesi gerekir ve ayrıca sen insansın anlamındadır. Sen zayıfsın ve ama ben Davut'un oğlu ve Davut'un Rabbiyim. Sonunda size bereket ve iyilik verecek olan ben Yehova'yım ve de kendinize iyilik getiren siz değilsiniz.
Yani bu vaat sadece esir alınanların geri dönüşüyle ilgili değil. Kabileler ancak gelecekte tüm ulusun geri dönüşüyle ilgili Çoban Mesih'in egemenliği altında kendi krallığında. Teşekkürler Yusuf kardeş. Bölümün sonuna geldik. Şimdi konuklarla gözden geçireceğiz.
Tekrar merhaba. 33. bölümde bekçi hakkında neler yazıldığını öğrendik. Bölüm 33'e göre bekçinin rolü nedir? Buyurun.
O zamanlar şehirler duvarlarla çevriliydi. Bekçilerin yerleştirildiği kulelerle güçlendirilmişti. Bekçi şu şekilde karakterize edilmeliydi. Keskin görme, hassas işitme ve yüksek ses, halkı yaklaşan herhangi bir tehlikeye karşı uyarabilir.
Tamam. İnsanlar bu uyarıya kulak asmazsa o zaman insanlar günahlarından dolayı öleceklerdi ve kanları kendi başlarına olacaktı. Tersi olursa bekçi kanlarından sorumlu tutulacak. Doğru mu?
Doğru.
Rab dedi ki onlara de ki varlığım hakkı için diyor egemen Rab, ben kötü kişinin ölümünden sevinç duymam. Ancak kötü kişinin kötü yollarından dönüp yaşamasından sevinç duyarım. Ne görüyorsunuz?
Yargının Tanrı'nın amacı değil, garip işi olduğunu anlıyoruz. Onun nihai amacı yargılamak değildir ama günahı yargılamaktaki amacı halkının hayatta kalmasıdır.
Yusuf kardeş?
Doğru.
Tamam. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Rab sizi korusun.
Tanrı sizi korusun. Hepinize teşekkür ediyorum. Tanrı sizinle olsun. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde Hezekiel kitabının 33. ve 34. bölümlerini inceledik. 33. bölümde bekçinin rolü hakkında konuştuk. Şehir halkını şehrin üzerine gelen tehlikeden uyaran bölümler. Kim bu uyarıya kulak verirse kendini kurtaracaktır ve Rab bekçiyi kanından sorumlu tutmayacaktır. Ama bekçi uyarmak için seslenmediği için kim duymazsa o zaman günah yüzünden ölecek ama aynı zamanda bekçi kanından sorumlu tutulacaktır. Bundan ders çıkarmamız gerektiğini bilmeli. Herkese kurtuluşla seslenmeliyiz. Mesih'in uğruna öldüğü tüm insanlara seslenmeli. Mesih'e sığınmayan herkesi Mesih'in üzerine gelme tehlikesine karşı uyarmak gerekir. Şimdiye kadar Mesih'i sığınağı olarak almayanları, ayrıca 34. bölümden sapmakta olanı aramayan ve kırılanları iyileştirmeyen İsrail'in sahte çobanları hakkında da bilgi edindik. Ama büyük bir çobanın vaadi var. Bütün bunları restore edecek ve toplayacak olan ve bu kutsama 1000 yıllık krallıkta yerine getirilecek. Ama sizi temin ederim ki eğer reddedilirseniz ve kimse sizi umursamazsa, eğer kırıldıysanız ve kimse size yardım etmiyorsa ya da kendinizi yalnız hissediyorsanız ve kimse sizinle arkadaşlık etmiyorsa Mesih size yaklaşabilir ve kırık kalbinizi iyileştirebilir, sevindirebilir. O sizi esaretten kurtarabilir, size özgürlük verebilir. Yani eğer acı çekiyorsanız ve kimse sizi sevindirmiyorsa yüreğinizi yüreği merhametli olan Mesih'e açın. O bir gün çarmıhta sevinebilmeniz için günahlarımıza katlanandır değerli izleyiciler. Önümüzdeki bölümde tekrar görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.